Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada Amasya Merzifon'a kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepiniz arkadaşlar. Şimdi hep Gül ablanız şey açıyordu, yufka. Yufkadan börek yapıyordum. Şimdi şöyle hazır yufkadan börek yapacağım. Malzemelerim burada. Sosumuz özel arkadaşlar. Bu sosla çok güzel börekler oluyor. Hemen şöyle göstereyim. 3 adet yumurtamız var. Yumurtamızı döktük. Şöyle bir su bardağı da yoğurdumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Şöyle bir çay bardağı da maden suyumuz var. Önce şunu bir karıştırın maden suyumuzu dökmeden önce. Yumurtamıza yoğurdumuzu. Bir yemek kaşığı unumuz var. Unumuzu da ilave ettik. Şöyle bir çay kaşığı tuzumuz var. Peynir kullanacağım için peynirim çok tuzsuz arkadaşlar. Böreğimiz tuzsuz olmaması için ben kullandım ama tuzlu peynir kullanırsanız tuz kullanmayın siz. Ben burada yazacağım açıklama bölümüne. Şöyle maden suyumuz bir bardak. Onu da ilave ettim. Bir yemek kaşığı da sirkemiz var. En son bir pakette kabartma tozumuzu döktük. Şimdi bunları güzelce karıştırıp ondan sonra böreklerimizi yapmaya başlayacağım. Şöyle sosumuzu bir kenara alalım arkadaşlar. Hemen yufkalarımızı açalım. 4 adet yufkamız var. Şöyle yufkalarımızı bir açalım. Ortasından bir tanesini daha aldım. Sosumuzu hemen yufkamızı şöyle düzenledim. Her tarafa gelecek şekilde bol bol serelim. Fırçamızın yardımıyla da her tarafına sürelim.
Ben bunu kendi kafeteryamız varken arkadaşlar çok yapıyordum. Cuma günleri börek günümüzdü. Yok, perşembe günü börek günümüz, cuma günü de tatlı günümüzdü. Günlük böyle farklı menüler çıkartıyordum ev yemekleri usulü. Şey yapmıyordum, tatlı yapmıyordum şey olarak. Poğaça, börek, ondan sonra kurabiye çeşitlerimiz hiç eksik olmuyordu orada. Hepsinden yapıyordum. Sadece tatlıları hafta bir kere yapıyorduk. O da yemeğin yanında, menünün yanında veriyorduk. Şimdi hamurumuzu şöyle ikiye, yufkamızı, hamurumuz demişim, yufkamızı ikiye katladık. Düzeltelim üzerinde. Şimdi ruletimizle yufkamızı ilk önce ortasından şu şekil keselim. Sonra tekrar ortadan şöyle ortasından bir daha, pardon, önce şöyle ortadan alalım ki ayarlarını fazla bozmadan. Şimdi burada kullanacağımız köy peyniri arkadaşlar. Annem bunu kahvaltıda çok seviyor tadını, onun için alıyorum çoğunlukla. Şimdi börek de seveceği için bugün orucumuz son günü. Allah kabul etsin, 6 gündür niyetliydik. Ben de günlük yemeğimizin yanına böyle farklı farklı menüler çıkartıyorum arkadaşlar. Tatlılar, börekler. Tekrardan sosumuzdan şöyle ince bir şekilde ara katlarımıza sürelim. Şimdi katlayacağımız için kabarık kabarık böyle güzel güzel olacak. Ortalığı da boşaltmak için hemen düzenim güzel olsun. <laughs> Kenara alıyorum malzemelerimi. Şimdi bana kolaylık olsun diye arkadaşlar hemen masamı şöyle çevireceğim. Sarması daha kolay olacak benim için. Hemen bu uçtan başlayalım. Ben biraz küçük kestim. Böyle küçük küçük mini mini yapacağım. Eğer şey yaparsanız bunu 8'e değil de 6'ya da bölebilirsiniz. Bu şekil.
Kenarlarını bükelim ki peynirimiz taşmasın. Evet, çok güzel olacaklar arkadaşlar. İnşallah sizler de yaparsınız. Eğer videomu burada izlediyseniz yorumlar nereden yorum atıyorsanız belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bizim için bir destek. Bizim için önemli yani. Bir kalp de olabilir. Bir emoji de koyarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle böreklerimin hepsini yaptım. Geriye kalan sosum bu. Hemen sosumuzu içine şöyle bandırıp tepsimize dizelim. Yufkamızın içi birinde pek küçük çıktı arkadaşlar. Ben de onu biraz şöyle kestim. 8'e değil de 6'ya böldüm. O da şöyle iri gösterdi ama hiç fark etmez. Pişince aynı olacak hepsi. Hepsini böyle bu şekilde yapalım. Tepsimize dizelim. 180 derecede 30 dakikaya yakın pişecek. Ben fanlı ayarda pişiriyorum arkadaşlar. Tercihen siz nasıl pişirirseniz. Fanlı ayarda benim şeyim çok güzel pişiriyor. Fırınım. Şöyle son böreğimizi de sosladık. Isıtmış olduğumuz fırınımıza hemen gönderelim. Şu böreklerimizin güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde piştiler. Bir tanesini bölelim, biraz sıcak ama. Mis gibi kokular geliyor. Özel sosu çok güzel oluyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.